Şimdi sizleri mis gibi kokan bir fuara, Flower Show Türkiye'ye götüreceğiz. Dünyanın dört bir yanından gelen binlerce bitkinin yer aldığı fuarda 800 yaşında ağaç da var, fiyatı otomobilleri sollayandı.
Dalında zeytinler, mandalinalar, limonlar. Flower Show Türkiye Fuarı ziyaretçilerine kış ortasında bahar yaşatıyor. İstanbul Fuar Merkezi mis gibi çiçek kokuyor. Mis gibi kokuyor burası.
Çiçeklerimden olmasın.
İşte fuarın en pahalısı. Fiyatı son model otomobillerle yarışan ağaç tam 29.800 lira.
Podocarpus bonsai son derece ilgi çeken en güzel görünen ağaçlarımızdan bir tanesi.
Satıldı mı peki ağaç?
Satıldı.
Fiyat biraz pahalı ama değer mi?
200 yıllık bir ağaç için aslında pahalı bir fiyat değil.
Orman yangınları hep ciğerimizi yakar ama bu ağaç Avustralya'daki yangından sağ olarak çıktı. İsi hala üzerinde ve yaşı 800.
Bu da Avustralya'ya özgü bir ağacımız. Yangından etkilenmemesi uzun yıllar yaşamasını sağlıyor. 800 yaşında bir bitkimiz.
Fiyatı ne kadar?
21.500 lira.
Sebze meyveleri çarşı pazardan almak yerine dalından koparıp yemek isterseniz limon ağaçları, mandalina ağaçları ve portakal ağaçları var. Limon ağaçları 1250 liraya, mandalina ağaçları 900 liraya, portakal ağaçları ise 750 liraya satılıyor. Sevdiğiniz kişiye aldığınız çiçekler, buketler günlerce, aylarca hatta yıllarca solmayacak desek inanır mıydınız? Tabii ki inanmazdınız ama mumyalama tekniği sayesinde çiçekleri tam 7 yıl boyunca sağlam bir şekilde korumak mümkün.
85 lira fiyatları ama boyutları var. Boyutlarına göre değişiyor.
Eşiniz buna sevinir miydi?
Tahmin ediyorum sevinir.
Sizin açınızdan da iyi olmaz mı cebinizi düşünürsek?
Yani iyi olmaz. 7 yıl aynı çiçeğe bakmak bence sıkıcı olabilir.
7 yıl boyunca aynı çiçeğe bakmak ister miydiniz? Evet. Çiçekler su ister diye. Bu çiçekler neden su istemiyor?
Bu çiçekler Fransa'daki merkezimizde özel bir işlemle mumyalanıyorlar, doğal bir işlemle. Ve 7 sene boyunca su veya ışık ihtiyacı olmadan aynı doğallıklarını koruyorlar.
İşte dünyanın en büyük aranjmanı, kalp şeklinde oluşturulan aranjmanda tam 1600 tane gül bulunuyor.
Hollanda'da yapılmış bir aranjman vardı. O 1300 gülden oluşuyordu ama biz burada 1600 gül kullanarak onu aşmış bulunuyoruz. 2,5 metre boyunda aranjmanımız. Özel ve işçilikle tabii ki meydana geldi. Yaklaşık 15 saatlik bir çalışmanın sonunda ortaya çıktı.
Eğer siz de hiç görmediğiniz bitkileri görmek ya da mis gibi çiçek kokusu solumak isterseniz fuar pazar gününe kadar sizleri bekliyor.